Hayırdır İzafet?
Tam o anı tarihe not düşecekken batarya boş dedi Müfit abi. Hayatımın karesi ellerimden uçtu gitti. Çok moralim bozuk.
Ee peki Memo, sen niye böyle intihara beş kalasın?
Abi tam fotoğrafı çekecektim ki. O kareyi kimseye yar etmem dedi ve önüme atladım.
Atlayacağım tabii.
Eh, Allah size başka dert vermesin değil mi?
Teyzoş.
Hı.
Bu sonbahar sert geçecek gibi sanki ha? Baksana kapımda Sebastian ordusu.
Şebnem artık sana şaşıramıyorum bile. Çıtayı o kadar yükselttin yani.
Almila'cığım ya. Ya burası bir ne bileyim taziye evinde helva keyfi ya da ne bileyim cinnet is loading olmadı mı? Ya bu doğum günü partisi ya. Birazcık yükseltelim değil mi ya? Hadi bakalım gelin. Sevgili davetliler. Bugün burada toplanmamızın sebebi canımızın ta içi, zarafetin Everest'i, gönlümüzde V I P yeri olan Kainat'ın doğum günüydü, öyle değil mi? O yüzden ben diyorum ki hep beraber bir tekrar kutlayalım. Kainat'a!
Kaçak gelinlere. İyi ki geldin.
Ya doğum günün olduğunu bilmiyordum. Yani bilseydim böyle eli boş gelmezdim.
Önemli değil ki. Buradasın ya. Önemli olan bu.
Çok durgunsun ama. Yani görmemek, duymamak için taş olmak lazım.
Ya şimdi evde olsaydım Güneş odaya girerdi böyle elinde küçük bir pasta. Üstünde tek bir tane mum. İyi ki doğdun ablam diye gelirdi. Ben de mutlu olurdum. Şimdi her şey çok fazla. Ama benim içimde bir eksik var. Ailemle ayrı geçirdiğim ilk doğum günüm.
Sen beni şu kapıya kadar bırakıversen annem kızmasın. Tamam.
Aa, ne oluyor ya? Tamam, giriş, gelişme, sonuç.
Sonuç?
E, selfie teyzoş.
Yine mi? Hadi gel gel.
Yani bu kadar beş benzemez topluluk bir araya gelmişken bunu tarihe not olarak düşmeyelim mi lütfen? Gelin gelin.
Yine mi?
Gelin. Kaçak gelinler yanıma. Ha? Selim Bey. Kaçak gelinlerle kainatın doğum günüsü keyfi. Noktalı virgül, parantez, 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 parantez.
Kainatla konuştum. Dönmeyeceğini söyledi.
Bu onun kararı Seniha. Hem sanırım biraz da haklı.
Nasıl yani?
Ayrıldığın eve dönmekle kovulduğun eve dönmek arasında fark vardır.
Müfit, Kainat senin yanında kalamaz.
Nedenmiş o?
Müfit, sen herkesi kendin gibi anlayışlı sanıyorsun. Densizin birinin imalı bir bakışı kızı nasıl derinden etkiler farkında mısın?
Anlaşıldı. Seniha, sen beni kaç senedir tanıyorsun?
Yirmi yıl.
Bugüne kadar sen benim birisi ne der diye düşündüğümü hiç gördün mü? Bugünden sonra da düşüneceğimi zannetmiyorum.